Merhaba çocuklar. Bu eğlenceli görünüyor. Acaba bu yarışı kim kazanacak? Carl, görünüşe bakılırsa sen kazanacaksın. Jerry kazandı. Çok şanslısın Carl. Ama anlaşılan birilerinin süper kamyona ihtiyacı var. Amber miniklerle birlikte baloncuklarla eğlenirken Marley onlara şaka yapmak istemiş ve makineye katılaştıran bir sıvı eklemiş. Baloncuklar artık patlamıyor ve minikleri yukarıya doğru uçuruyor. Onları hemen kurtarmalısın Carl. Görünüşe bakılırsa minikler bundan keyif alıyor. Carl bak, bu Marley. Onunla sonra ilgileniriz. Şimdi minikleri kurtarmalıyız. Hangi araca dönüşeceksin Carl? Bir süper helikoptere mi? Tabii ya. Hadi gidip minikleri kurtaralım.
Umduğun kadar kolay değilmiş, değil mi?
Hmm. Hmm. Oh no.
Evet, işte şimdi kontrol altına aldın süper kamyon.
Ha. Huh? Oh.
Olamaz. Anlaşılan Marley'nin kattığı sıvının etkisi azalıyor. Balonlar patlamaya başladı. Süper kamyon, eğer hemen bir şeyler yapmazsan minikler yere düşecekler. Endişelenme Amber, süper kamyon iş başında. Evet, tüm minikler artık güvende. Gerçi geçti artık Amber. Süper kamyon tüm minikleri kurtardı. Marley, şakanın ne kadar ileri gittiğini görüyor musun? Neredeyse bir faciayla sonuçlanacaktı. Neyse ki süper kamyon durumu kontrol altına aldı.
Hmm. Ha ha.
Bu harikulade bir fikir süper kamyon. Minikler çok keyifli zaman geçiriyorlar. Daha da önemlisi güvendeler. Acaba bir sonraki bölümde neler göreceğiz? Selam arkadaşlar, neler oluyor? Karl'ın üzerinden mi atlayacaksın? Gözlerin bağlı bir şekilde mi? Pekala, bu destansı olacak. Evet Marley, başardın. Carl, üsse gitsen iyi olur.
Na. Huh?
Anlaşılan parti var. Eyvah! Tünele tıkıyor. Carl, gidip düzelsen iyi olur.
Merhaba, merhaba.
Sorun değil Walter. Kazara olduğunu biliyoruz.
Huh? <gasps> What? Oh, yeah. Oh, whoa.
Korkmayın minikler. Bu sadece bir pinata. Süper kamyon onu hemen ezecek, değil mi?
Ha ha ha. Ha ha. Hey. Ha ha ha. Hey, hey, hey.
Oo! Güzel iş çıkardın süper kamyon.
Mm-hmm.
Olamaz. Süper kamyon, şimdi ne yapacaksın? Doğru.
Namanyana Balemba.
Yıkı güllesinden daha hassas bir şeye ihtiyacım var.
Huh? Huh. Mm-hmm. Huh.
Ne düşünüyorsun?
Uh-huh. Huh? Balaba.
Tabii ya, ST-3000'in lazeri.
Mm-hmm. Ha ha. Oh. Ha ha.
Vay canına, bu kolaydı. Lezzetli görünüyor.
Kıl payı kurtardık süper kamyon.
Ha. Ha. Hmm. Ha.
Pekala. Partinin tadını çıkar Walter. Merhaba Carl. Görüyorum ki bu labirent oyunlarında iyisin, öyle mi? Walter, bunun adil bir oyun olduğunu sanmıyorum. Carl, sanırım arkanda bir şey var.
Hmm? Mm-hmm.
Aha, Walter, Carl'ı yakaladın. Tebrikler. Görünüşe göre birilerinin yardıma ihtiyacı var. Gitmeliyiz Carl.
Uh-huh.
Livi 3 minikle tünelden geçerken bir şeyler birden çıkışı kapadı. Bu Billy'nin ittiği dev misketti.
Uh-huh.
Endişelenme Lily, süper kamyon yardıma geldi. Miniklerle kal. Süper kamyon, bu görev için güçlü bir araç gerekiyor.
Naha.
Kaya matkabı mı? Vay canına! Bu çok etkileyici görünüyor süper kamyon. Lily, miniklerle birlikte biraz geri çekil. Bu sizi sarsabilir. Sorun nedir Billy? Şey mi gördün? Tehlike mi var? Olamaz. Süper kamyon, dikkat et! Ah, kıl payı kurtulduk. İyi misin? Süper kamyon, anlaşılan bu işe yaramadı. Misket sıkışmış. Şimdi ne yapacağız?
Uh-huh. Namaya Atika.
Misketi içeriden itmek için hava basıncı mı kullanacaksın? Ama bu baskıyı nasıl oluşturacaksın?
Panama yamabo.
ST3000 mi? Tabii ya.
Ah, yamana.
Süper kamyon, ne yapıyorsun? Tünelin diğer tarafına mı gidiyorsun? Süper reaktörleri tünelde basınç oluşturmak için mi kullanacaksın? Hay aksi, görünüşe bakılırsa bir sorun var. Sorun çözüldü. Süper kamyon. Misket çıktı ama şimdi de yuvarlanıyor. Çabuk, öbür tarafa gitmelisin. Aa, süper kamyon. Felaketin kıyısından döndük. Durumu kurtardın. Aferin.
Aha. Ayabidebe.
Billy, sana misketi sormayı unuttum. Bu ne için? Bize şimdi göstermek mi istiyorsun? Vay canına, bu dev bir dünya misketi. Güzel değil mi Lily? Bugün için teşekkürler Süper Kamyon. Dostlarımızı kurtardın ve Billy'e bu güzel projesini bitirmesi için yardım ettin. Acaba bir sonraki bölümde bizi hangi maceralar bekliyor? Wow, bu ne acele Carl?
Baraba.
Aa, Kiraz Çiçeği Festivali ikramlarını teslim etmek için geç mi kaldın? Vay canına, ne hareket ama. Olamaz. Anlaşılan acil bir durum var. Gitsen iyi olur Carl. Sonra görüşürüz Kerry.
Görünüşe bakılırsa festival başlamak üzere. Olamaz. Öğle güneşi kulede yangın çıkarmış. Hemen bu yangını söndürmeliyiz.
Ha ha. Ha. Hmm. Oh. Oh.
Eyvah! Dikkat et Edna. Süper kamyon yardıma geldi.
Hashim. Aha.
Süper kamyon, hortumunu kullan.
Ya. Bada boo.
Wow! Aferin çocuklar.
Hmm.
Yangın neredeyse söndü. Olamaz. Ağaçlara doğru gidiyor.
Papalou.
Ah, Yamanawa.
İyi düşündünüz. Ayrılın. İşte böyle. Aferin.
Ha.
Muhteşem. Yangın söndü.
Hey.
Harika işte süper kamyon.
Ha. Oh. Oh.
Hay aksi, o da ne? Olamaz. Çabuk ol süper kamyon.
Oh.
Edna'ya yardım etmeliyiz. Bize hangi araç yardımcı olabilir?
Maneme, Renato, Ichumo.
Oo, güzel fikir.
Ha.
Acele et ve vincini kullan süper kamyon.
Hey. Ha. Ha.
Balibu.
Uh-huh. Mm. Huh? Huh? Uh-huh.
İyi misin Edna?
Mm-hmm. Papalu, papalu.
Mükemmel. Şükürler olsun.
Mm-hmm. Huh? Bali.
Bak Carl, Kerry restoranda bıraktığın ikramları teslim etmiş. Teşekkürler Kerry. Festivali kurtardığın için teşekkürler Carl. Her şey çok güzel. Keyfini çıkarın millet. Sonra görüşürüz. Vay canına. Bu şapka çok hoş Carl. Vay canına. Seninki de çok havalı Jerry. Ve seninki de Lily. Defile mi yapıyorsunuz? Bunları sen mi yaptın? Oo. Selam Carl. Görünüşe bakılırsa bir şeyler oluyor. Gidip baksan iyi olur. Anlaşılan Walter ormanda ürkütücü bir kitap bulmuş. Bekle, bu bir büyü kitabı. Olamaz. Walter sihirli sözcükleri okudu ve araba şehrini lanetledi. Rüzgar çılgınlar gibi esiyor. Carl, bir şeyler yapsan iyi olur. O kitabı bulup laneti kaldırmalısın.
Uh-huh. Ha ha. Ha ha.
Selam Walter. Sorun yok. Onun bir büyü kitabı olduğunu bilmiyordum. Hem süper kamyonda yardım için burada. Kitap uçup gitti mi?
Aya? Aya ba ba da.
Bence hava helikopter için çok rüzgarlı. Ama haklısın. Kitabı bulmak için yukarı çıkmalısın.
Ba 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 ba. Eba ye da. Ha shin.
Bir yaylı kamyona? Eminim ki böylece kitabı bulabilirsin.
Aha.
Bu doğru. Kitap parka doğru uçtu.
Bada boo.
Oho! Görünüşe bakılırsa o büyük kitabını kovalaman gerekecek. Sihirli sözcükleri tekrar söyleyip laneti mi kaldıracaksın?
Yomo. Anamo yomo. Morati kapa. Jumo.
Vay canına. Görünüşe göre lanet kalktı. Dikkat et.
Inato.
Rüzgar türbininden kaynaklı olmalı. Onu durdursan iyi olur. Çünkü şapka defilesine doğru ilerliyor. Sorun yok. Süper kamyonun onu durduracak bir şeylerinin olduğuna eminim.
Malemaya.
Tabii ya, telekinetik ışının.
Ayamano. Super Truck. Uh-huh.
Oh! Herkesi kurtardığın için teşekkürler süper kamyon.
Bada boo.
Aa, yeni bir şapka için fikrim mi var? Vay canına, bu havalı bir şapka Walter. Kendinden çok emin olma Walter. Pekala, şapka defilenizin tadını çıkarın çocuklar.